Kaç plastik tabak ısınmış demir bilyeye dayanabilir? Kızmaya başladı. Ha, ben de sana kızarım ha. Arkadaşlar şu an daha da kırmızı oldu. Yani ateş topu oldu şu an. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. O zaman abi. Evet. Bismillah. Alıyor musun?
Evet.
3, 2.
Bir dakika bir dakika ya, biz neyi unuttuk? Ha, sen bana abone olmamışsın hala. Tamam, şimdi abone olduğunda bu bilyeyi bırakıyorum. Evet, abone olduysan bırakıyorum.
1. Oo, oo köşeye gitti. Oğlum yanlış yerdesin. Oha. Oha. Abi bunda derdi lan. Yok artık, yok artık. 10 taneyi de delerse helal olsun. Oo, burada zorlandı bayağı Koray. Ya Allah. Tam köşeye denk geldi. Oğlum 20 taneyi de geçemez lan. Suyun içine düşecek lop diye dur. Tam dengeledin mi?
Elini çek.
Uzak dur, bacağına fışıklamasın.
Elindekini al hemen koy işte ondan.
Aynen.
Düşecek.
Ananı. Bu ne birader? Abi deney böyle yapılır ya. Sizce bir sonraki videoda demir bilyeyi neyin üzerine bırakalım? Yoruma yazın, onu da yapacağım abi. Her yeri deleceğim bununla. Abone ol.